Merhabalar. İlk Facecam'de oyun içi videoma hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz bu konsepti. Beğenirseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün ne çekiyoruz? Gerçek hayatta hasar alıyorum çekiyoruz ve onu da bunun sayesinde yapıyoruz. Ve arkada Bora'nın hazırladığı bir sistem var. Nasıl bir sistem bu?
Şimdi sayın seyirciler, öncelikle Katerina birazdan hasar alacak. Hasar alacaksın Katerina. Bak şimdi şu an elindeki bileğindeki şeyi gösterir misin? Bileğindeki şeyi. Kameraya göster.
Gösterdim.
Evet dostlarım, bakın Katerina'nın şu anda bileğinde böyle bir manyetik sistem var. Bakın bu sistem de bununla tetiklenecek. Şimdi Katerina şalteri çektikten sonra sana ne zaman hasar alırsan başına bir şey gelecek ve canın acıyacak. Yani o yüzden bu videoda ben ne istersem onu yapacaksın. Yoksa sana gerçek hayat oyunda hasar veririm, gerçek hayatta da hasar alırsın. Hazır mısın?
Hazırım. Yani biraz heyecanlıyım ama.
Evet. Ben de heyecanlı olurdum. Eğer bu videoyu severseniz dostlarım bana da çekeriz. Benim kanalda çekeriz. Şimdi o zaman 3, 2, 1 çektim.
Evet. 2.
Bir titreme oldu mu kolunda?
Şu an hiçbir değişiklik hissetmiyorum ama.
Birazdan gelir, dur Katerina.
Deneyelim mi?
Birazdan gelir çünkü, bir dakika dur. Birazdan gelir. Birazcık gecikme oluyor. Tamam dur, deniyorum o zaman. Vurayım mı bir kere?
<laughs> Vur, vur, çok heyecanlandım, vur.
Hayır hayır, böyle vurmayacağım. Buradan koşu yarışı yapacağız şu kapıya. Kaybedersem vuracağım. 3, 2, 1.
2, 1. Ama önce başladın, önce başladın, hayır. Hayır, önce başladın.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, kazandı.
Önce başladın, hayır. Ya. <laughs>
<laughs> Tamam gel buraya, hazır mısın? 3, 2, 1.
Tamam, hazırım. <laughs> Hafif şey oluyor, böyle bir titreme <laughs> oluyor.
Acıdı mı? <laughs> Ya işte kalbin ne kadar giderse o kadar fazla canın acıyabilir Katerina. O yüzden şimdi sen de bugün oyunlar oynayacağız, tamam mı?
Tamam, ne oynuyoruz?
Gel beni takip et, seni bir yere götürüyorum.
Nereye götürüyorsun?
Beni takip et.
Ediyorum. Köyün dışına mı çıkacağız?
Evet şimdi Katerina bak, ben buraya gizli bir şey yaptım, tamam mı?
Ne yaptın?
Tam buraya. Şunları kıralım. Buraya çok gizli bir şey yaptım. Ve bakalım bunu ben görünce ne yapacaksın?
Ne yaptın?
Biraz geri çekil, biraz geri çekil. Hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Yapma. Hayır. Hayır. İnsan haber verir.
Dur dur bekle, daha yeni başlıyoruz Katerina, dur dur.
Hayır. Haber verir insan. Dur bir dakika. Hayır. <laughs> Beklemiyordum.
<laughs> Çok iyi. Dur dur, daha şov başlamadı.
Hayır, dur dur. Öyle bir anda sıkma, tamam mı?
Tamam Katerina bak, buraya bir şalter koydum, tamam mı? Bu şalteri çekeceğim ve bir şey olacak.
Ne ses o?
<laughs> Dur, bu yanımda kalman daha doğru bence, yanımda kal.
Bir dakika, ne ses o? Hayır bak, gittikçe artıyor, çok kötü. Bu ne? Bu ne?
Dur dur dur. Dur sıkma sakın, dur hayır.
Hayır, bu ne?
3, 2, 1.
Hayır hayır, kötü bir şey. Hayır hayır, yapma böyle, hayır.
Geliyorum.
Hayır.
Sakın hasar alma Katerina, gel gel.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Katerina. Let's go. 1, 3.
Acıyor da.
Katerina.
Oh, bitti mi ya, bitmedi mi? Ya, Başka çıkmayacak değil mi? Bitti yani. Bu kadar da.
Katerina iyi misin? Canın acıdı mı daha demin senin?
Ya aslında acımadı. Titreme gibi bir şey geliyor yani. Öyle acıyor değil de onların ani gelmesi suratıma şey yaptı bir refleks halinde.
Tamam şimdi Katerina o zaman senle acımıyor dedin ya, şimdi hasar düzeyleri yapacağız, tamam mı? Gel benimle.
Düzeyleri.
Evet. Şimdi bak bunu al, tamam mı? Altına 3 tane koy. 1, 2, 3, 4 tane koy. 4 tane koy bakalım. Koy. 3, 4, tamam.
Atlıyor muyum?
2 tane daha koyalım. 2 tane daha koy. 2 tane daha koy.
Koydum.
Şimdi bakalım buradan düştüğünde ne kadar canın acıyacak? Atla. Aa. Acımadı mı?
Yok ya, hafif titriyor. Titriyor yani, şey değil öyle. Aa çok, canım çok acıyor değil.
Tamam. O zaman birazcık 10 yapalım bunu. 10 tane koy altına.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5, 10. Bir tane daha koy altına. 10 değil o. Bir tane daha koy.
Tamam 10.
Bak şu ileri atlıyorsun, tamam mı? 3, 2, 1 atla.
Daha fazla titredi.
Ne titriyor mu ya? Bu nasıl bir şey ya?
Yani yok canım tabii ki o kadar acımıyor. <laughs> Canım o kadar acımıyor.
<laughs>
Sadece o işte onu hissediyorum.
İşte Katerina bunun düzeyleri var. Mesela kafana örs düşürürsem senin canın çok acır.
O doğru, o acıtır. O acıtır, onu yapmayalım.
Tamam şimdi 20 bloktan, şimdi 20 bloktan deneyeceğiz, gel.
Tamam, 1.
Bir dakika dur. Şu kırık taşları al, biraz daha al. Lazım olur belki. Şunu da al. Hadi 1, 2, 3, 4. Aha Katerina 20 bizim canımızı bayağı bir acıtacak.
10, 19, 20. 20.
Buradan atlarsan öyle de bilirsin Katerina, bak bu acır.
Ölmem herhalde ya. Ölür müyüm?
Bir tane eksik koymuşsun, hayır bir tane daha koyman gerekiyor.
Hayır ama bak benim bloğum daha fazla aşağıda. Çimim.
Ha doğru, tamam.
O yüzden.
O zaman 3, 2, 1.
2, 1. Bu da bu hissettirdi, bu hissettirdi.
Acıdı mı? Abo. Şimdi Katerina o zaman örs testine geleceksin, tamam mı? Geç buraya. Hazır mısın? Bu canını çok acıtabilir.
Örsü yapmasak mı?
Yapacağız yapacağız, geç hadi geç.
Tamam, ben kendimi hazırladım. Yapalım mı?
Hadi yapalım, geç buraya. Bak Katerina vallahi senin sorumluluğunda. Ben bir şey demiyorum. Sen kendin istedin bu videoyu çekmek. Öyle değil mi?
Ya öyle tabii. Ya merak ettim çünkü nasıl bir şey diye.
Ben de deneyeceğim sonra benim kanalımda ama. Şimdi oraya geç Katerina, şu duvarın dibine geç. Şuraya geç.
Duvarın dibine. Tamam tamam geçtim. Tamam.
Gir gir, biraz daha dibine girmen lazım. Örs kafana düşecek.
Tamam.
Örs dostlarım, toprak örs yağdırmayacağım. Direkt demir örs, yani demir örs yağdıramam, demir örs koyacağım direkt. Yani el hareketi yaparak örs yağdırabilirim ama bunu yapmayacağım çünkü demir örs daha fazla can acıtabilir. Şimdi önce bir yakından atacağım Katerina. Hazır mısın?
Hazırım, bekliyorum, heyecanlıyım.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Attım. Aa, örs de kırıldı.
O kadar değil.
Acımadı mı?
O kadar değil.
Tam dur, örsü altının üzerinden kaldırdım.
Çıkar çıkar çıkar.
Gel. Tak.
Tamam. Al bunu. <laughs> Bende kalmasın.
Tak.
İyiyim, iyiyim.
Tamam şimdi biraz daha yukarıdan koyacağım, tamam mı?
Ne kadar yukarıdan?
Yani bu biraz canını acıtabilir, bakalım.
Ama bu şeydi yani, derecelendirecek olursam onun üstünden bu 2'ydi.
Oha canın acımıyor o zaman senin. Ama merak etmeyin.
Ne kadar acıyabilir ki?
Hayır ama finalde çok enteresan bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Haberin olsun yani.
Ne yapacaksın?
Önemli, güzel, değişik bir şey yapacağım. Katerina buradayım, hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Atıyorum ha.
Hadi fırlat.
Oo! Acıdı mı?
Acıdı.
Oha!
<laughs> Beklemiyordum. Nereye gidiyoruz ya?
Ya gel bak Koko orada işte, gel seni bir yere getirdim. Burası efsane final testi. Katerina burada bayağı eğleneceğiz, gel.
Kale gibi duruyor.
Evet buraya kale yaptık. Koko! Koko ne haber lan zibidi?
Hoş geldiniz patron. Her şeyi hazırladım. İçeride her şey hazır.
Güzel güzel, içeride her şey hazır.
Ne hazır?
Katerina içeride her şey hazır. Koko ne hazır, anlatmak ister misin?
Kadını içeride çok enteresan şeyler var. Şu anki çektiğiniz video uygun. Çok güzel bir challenge hazırladık Katerina. Çok güzel hem de. İçeriye girin patron.
Katerina içeriye girelim gel. Takipçilerim bunu görmek için çıldırıyordur.
Yani çok merak ettim ama sanki canımı acıtacak bir şeyler <laughs> varmış gibi.
O zaman giriyorum. Gir. Tırın tın tırın tın tırın tırın. Gel gel içeriye gel gel. İçeriye gel Katerina hadi.
Ya bu ne ya? Kaç tane var burada?
Gel. Katerina burada bayağı bir zombi var. Atlı zombi var. Bebekli atlı zombi var.
Atlı var.
Bunlarla savaşacağız ve görevimiz bunların hepsini öldürmek.
Aa bak şurada silah olan da var. Aa çok sesleri geliyor.
Silahlı sıkıntı. Bak şimdi gel. Önce bak burada sandıklar var Katerina.
Bakayım. Aa sen giyindin bile.
Giyindim giyindim. Hadi hadi savaşa hazır ol Katerina. Öyle özel güçler falan yok bu videoda.
Aa.
Direktman kılıcımızla, zırhımızla bütün düşmanlarla savaşacağız ve o düşmanların içinden geçeceğiz. Hasar alarak geçeceğiz hem de.
Heyecanlandım. Çok heyecanlandım şu an.
Bu Minecraft'ın gerçek savaşı Katerina. Bu Minecraft'ın gerçek savaşı. Gerçekten zombiler sana hasar verdiği zaman hasar alacaksın. Olaya baksana, çok değişik bir olay bu.
Evet ama yani çok fazla <laughs> yok mu burada?
Yok Katerina, biz neleri neleri katlettik, bunları mı öldüremeyeceğiz ya?
Şey, normal silahlarımı kullanamıyor muyum?
Şuraya bak. Katerina normal silahlarını kullanamıyorsun.
Ah be.
Hadi başlayalım o zaman. Koko camları kaldır.
Haha.
Tamam patron, kaldırıyorum.
Diyorlar.
Aha, geliyor hepsi geliyor. Geliyor hepsi geliyor.
Katerina dur.
Aha.
Katerina, Katerina içlerine girme, kaç oradan. Katerina kaç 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 kaç.
Aa çok fena, çok fenalar.
Allah.
Aa, aa canım acıtıyorlar.
Katerina altın elmaya, altın elmaya. Altın elmaya, altın elmaya, altın elmaya kaç.
Oha. Oha. Aa.
Geliyorum, kaç kaç Katerina altın elmaya. Katerina kaç. Gelin lan buraya.
Ay dur, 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 tamam, tamam, vuracağım ben de vuracağım.
Ölüyorlar. Kafalarına da hareket ediyor, o ne lan öyle? Katerina.
Acıtıyor bunlar.
Öldüreceğiz.
Ay çoklar ama çoklar, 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 çoklar.
Canın acıyor mu, canın acıyor mu, iyi misin?
İyiyim. Ay şey titriyor ama canım da bir acıyor. Garip yani şu an.
Katerina onları öldürebilirsin, sen gerçek bir savaşçısın. Hadi Katerina vur. Vur. Vur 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 vur.
Şu kılıçı ve atlı vurunca daha çok oluyor galiba.
Vur. Dur sakin ol Katerina, sakin ol, sakin ol. Hadi yapabiliriz bunu, bunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz. Katerina bunu yapabiliriz. Hadi yapıştır, öldür.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu yemem lazım, şunu yemem lazım.
Ne oldu?
Tamam, tamam, tamam geldim.
Tek atıyorum, tek atıyorum ben. Ben tek atıyorum.
Atlar, atlar acıtıyor, atlar acıtıyor.
Ah. Canım acıyor Katerina, benim de canım acıyor. Dur geliyorum. İyi misin?
Bir gıdıklıyorlar ama şu at vuruyor yani. Ah, tamam, tamam, güzeliz şu an.
Easy easy Katerina, easy.
Kendimi o kadar vurdurtmadım. Aa. Aa, vurunca acıyor. Aa.
Aa dur dur, sakin ol dur.
Tamam.
Ben bunları indirdim Katerina.
Tamam dur, şunlar da gidiyor.
Orada mı saldırıyor?
Aa.
Allah. Koko var bir tane burada.
Evet.
Gebertmiş. İsimlerine bak, bir de isimlerine de Koko yazıyor ya. İsimlerine bak.
Evet. <laughs>
<laughs> Geberin lan, geberin lan, geberin.
Nasıl? Aa.
Tamam bu da gitti.
Bitti. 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 Bitti.
Yes!
Bitti.
Katerina testi geçtik. Can acıdı mı çok? Bize birazcık anlat.
Şimdi şöyle, normal zombilerde canım o kadar acımadı. Ama atlar bir vurduğunda o acıyor ya oldum yani.
Anladım. Ama ne yazık ki Katerina test bu kadar değildi.
Nasıl, daha ne var?
Koko.
Ne var daha, ne olacak? Koko ne diyecek?
Bir dakika bir dakika. Koko bekle. Katerina bunu al. Birazcık zor bir dövüş olacak bu. Bunu da al. Hatta bunu da al.
Nasıl ya? Ne gelecek?
Korkma, stres yapma, sakin ol. Koko! Buraya gel lan Koko.
Açayım mı?
Aç Koko, hadi git aç. Aç aç hemen aç hadi.
Tamam patron, açayım.
Hadi Koko aç. 3, 2, 1. Allah.
Oha! Oha! Aa!
Vurdum.
Aa! Acıtıyor!
Katerina altı elmeye. Katerina altı elmeye. Canın acıyor mu? Altı elmeye.
Oha! Oha!
Altı elmeye.
Beklemiyordum böyle bir şey.
<laughs> Katerina altı elmeye.
Dur! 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 Aa, çok yakın. Aa! Ay dur! Dur!
Katerina. Allah uçtum. Lan bir Allah.
Oldu uçuyor.
Katerina. Geçti mi Katerina öldü. Ha düştü.
Acıtıyor bu. Acıtıyor bu.
Öldü.
Öldü mü?
Ne çabuk. Ölmedi.
Hayır!
<laughs> Allah.
<laughs> Ye ye ye. Gel buraya gel.
Katerina ben arkadan sağlayacağım.
Aa! Bu acıtıyor, bu acıtıyor.
Vur.
Ama düşüyor, bir şey olmuyor sonra.
Bayılıyor Katerina, bayılıyor, kalkıyor tekrar. Bak şimdi izle. Canın acıyor mu?
Acıtıyor.
Ah yine düştü.
Düştü, düştü. Ne kadar böyle olacak? Hep düşüyor bu.
Bilmiyorum ki. Kalktı yine. Oh.
<gasps> Oldu, öldü.
Helal sana be, helal sana. Vallahi çok acıya dayanıklı bir insanmışsın Katerina. Tüm testlerimi geçtin. Aferin sana.
Benim acı eşiğim yüksektir. O yüzden bu videoyu yapmak istedim zaten. Merak ettim. Oh, titretme. <laughs> Tamam. Son testi de geçtiğime göre artık kapatabiliriz videoyu.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir ve ilk facecam videomda. O yüzden beğendiyseniz evet.
Bu video like patlaması, like patlaması. Bu video 20.000 beğeni bekliyoruz. Herkes abone olsun. Katerina 500.000 abone olduğu zaman güzel bir sürprizlerimiz sizleri bekliyor. Yapıştırın like'ları, aboneleri.
Evet, çok mutlu olurum. Ve sağda solda çıkan kartları da izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.